Geliyor oralara.
Aa, başladı galiba.
Siz ne diyorsunuz?
Siz ne diyorsunuz?
Siz ne diyorsunuz?
Romeo Alfa demiş ki evde kimse yokken sevgilimle telefonla konuştuktan sonra bayağı sinirlenip iki bin liralık televizyona sandalye fırlatmıştım.
Güzel. Çok güzel.
Gerçek bir zeka örneği. Televizyonun yüzde sekseni kapkara gösteriyordu. Ailem görmesin diye televizyonun güç kablosunu az bir yerden kestim ki taktıklarında çalışmasın.
Az bir yerden ne demek?
Ee?
Ya işte kenarından köşesinden yıpratmış ki yani elektrik gitmeyeceği kadar yani.
<laughs> E neyse.
İki paragraf sonra evimiz yandığında dışarıya koşuyorum.
<laughs> Tek korkum babamın tamirciye götürmesiydi. Bunun için bir çözüm bulmalıydım. iki üç gün sonra yine evde tek iken üç şiddetinde deprem oldu. Ama ben nasıl sevindim. Hemen babamı arayıp baba deprem oldu, o sırada ben televizyon niye çalışmıyor diye prizle uğraşıyordum. Deprem olunca kaçarken televizyona çarptım. Televizyon da küt diye yere düştü dedim. Bunun üzerine babam geldi. Ben böyle gözüme su falan sıktım ağlamak için. Ağlıyorum, ellerimi titretiyorum. Adeta bir Oscar'lık oyuncu gibiyim. Babam beni sakinleştirdi.
Vallahi helal.
Sonra televizyonu tamirciye götürdü. Adam da kablo kopmuş herhalde düşerken dedi. Onu tamir edip yap- açınca ekranın yüzde sekseni kapkaraydı. Babam bir şey demedi. Bir iki ay televizyonsuz idare ettik demiş.
O değil de ustaya götürünce usta şey diyormuş. Vallahi buna sandalye fırlatılmış belli ki. <laughs>
<laughs>
Böyle izi çıkmış değil mi sandalyenin vurduğu yerin?
Hayır ama usta ne kötü yani.
Televizyonun kara kutusu varmış böyle. Sandalye gelirken kamera
Elektriğin gittiğini, yani bunun kablosu şey olmuş, kabloyu değiştiriyor. Açıp bakmıyor mu yüzde sekseni kara? Eve getiriyorlar, koyuyorlar, öyle açıyorlar ve ha mı olunuyor? Bir tek o saçma geldi bana.
Bence, bence sen, sen yanlış şey yaptın.
Bence güzel ya, ne güzel çocuk. Gözlerine sular sıkmalı falan yalanlar söylemiş yani.
Sen yanlış yaptın mı?
E sen, sen yanlış algıladın.
<laughs> Sen, sen yanlış yaptın.
Yanlış algıladın.
<laughs> İçeride beni bıçaklıyor değil mi sonra? O benim kuzenimdi lan.
Doğru bulmuyorum.
Göt diye böyle içeride bağrıma bıçak sokuyor Mercan.
Sandalye benim kuzenim. Daha doğrusu e, aslında şunu itiraf et neyse ama.
Bizi izlemeye devam et.